Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmetcan. Bugün ikinci vlogumu çekiyorum. Elimde şu an Infamous Second son serisi bozuldu. Onu beklemeyin. İşte ondan sonra PES 2015'im var. İkide bir çekim çekin diyorum. Boş zamanım yok. Evet arkadaşlar, bu videoyu neden çektim? Bu aralar çok hiç az çok az az video geliyor. Arkadaşlar yarın değil öbürsü gün ya yarın akşama gelir. Arkadaşlar bu arada yarın babam geliyor. Yine şanslısınız, babam geliyor. Yarın sabah, pardon, babam bu akşam geliyor, saat 11 gibi 12 gibi geliyor. Geldikten sonra arkadaşlar uyuyoruz. Ondan sonra sabah erken kalkıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz, GTA 5'imi alıyoruz. Söz verdi. Erken kalkıyoruz. İşte arkadaşlar aldıktan sonra video akşama gelir. Ya akşama ya da öbürsü gün atarım kanala. İşte bu kadardı. Bu aralar fazla video gelmiyor biliyorum. Ama ne yapayım, böyle bir video çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, bu arada videoma beğeni bekliyorum. Beğenmeseniz de bekliyorum yani. Yorum atın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Ha bu arada arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Ne zaman video gelecek GTA 5 videosu derseniz, yarın çekem ya yarın akşama video kanala gelir ya da yarın değil öbürsü gün çekerim. Söz veremem tabi de. Hadi kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.